Bu bir meydan okumadır.
Geri sayım başlamıştır.
En kritik toplantı, il başkanları toplantısı Deniz Baykal'ın mesajıyla başladı. Toplantı kritik çünkü il başkanlarının dediği olacak.
Mersin Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü kurultay delegeleri Sayın Kılıçdaroğlu'na destek veriyor.
CHP'nin yeni genel başkanını il başkanlarının yönlendirdiği delegeler seçecek. İşte o toplantı öncesi Deniz Baykal il başkanlarına seslendi. Sınavdasınız dedi.
Tezgahın suçluluğunu.
Bu ortamda üzüntü verici gelişmelerin yaşandığı, bazı acı siyaset tablolarının kendini gösterdiği, siyasi ve ahlak ibret manzaralarının ortaya çıktığı açıktır. Tarih karşısında hepimiz büyük bir ahlak ve siyaset sınavı veriyoruz.
Baykal isim vermedi ama Kılıçdaroğlu ve Önder Sav'a kırgındı. Gün ağlaşma ve hesaplaşma günü değildir. Etik dışı baskılara göğüs gerin dedi. Birlik çağrısı yaptı.
Ben il başkanlarımızdan CHP'nin birliğini bütünlüğünü gözetecek bir dayanışma içinde yönetimin oluşmasına el birliğiyle destek olmalarını, katkıda bulunmalarını bekliyorum.
Baykal'ın mesajını Cevdet Selvi okudu. Mesaj bitince alkışladılar il başkanları. Baykal beni destekleyin demedi o açıklamada. Sadece birliğinizi bozmayın dedi. Ama yakın çevresine daha ağır konuştu.
Sayın Baykal kırgın mı, kızgın mı?
Yani kırgın, kızgın partisine kırılmaz, partisine kızmaz ama ihanetçilere kızacağını sanıyorum.
Baykal, Kılıçdaroğlu ve Önder Sav'a çok kızgın. Yakın çevresine Kılıçdaroğlu ve Sav'ın birlikteliğini şeytan ittifakı olarak değerlendirdi. İhanet içindeler dedi.